Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün incelemesi yapacağız. Ee, zaman ayarlı hayvan mama kabı olarak geçiyor. Ee, kedimi aldım. Genellikle kediler, kedilerin ağız yapısına uygun küçüklükte, yani köpeklerde biraz e, çenede falan genişleme var köpekler için. Bence pek tavsiye etmiyorum ama kediler için ideal bir mama kabı. İlk öncelikle ucuzluğundan bahsedelim. yedi yüz T L'ye aldım bunu A yüz bir'den yine. Ee, daha iyisi var tabi, modelli, e, kameralı falan sistemli olanlar var. Ee, onu almadım, onu tercih etmedim. Biraz pahalıydı zaten. iki bin beş yüz civarı falan başlıyor. Bu yedi yüz T L. Bu pille çalışıyor sadece. Pili yerleştiriyorsun. Ee, ortasında zaman ayarları var. Oradan ayarlıyorsun saat süresini falan, vereceğin süre aralığını. Ondan sonra o kendi kendine o saat aralıklarında dönüyor. Tamam. Zaman kaybetmeden e, kutu açılımını yapalım. Bakalım nasıl çıkacak. Bu şekil. Bu şekilde kiwipets markalı. Kiwi markalı e, hayvanlar için de ürünler yapıyor Kiwi. Bu aralar zaten ucuz ürünler yapıyor. Büyük ihtimal ileriki zamanlarda bu Kiwi de fiyatları artıracak. Bu şekilde bir kutusu var. Görüyorsunuz. İşte bu model. Bu dediğim şekilde. <coughs> Bakalım. Bu arada pili de kendi gelmiyor büyük ihtimal. Pil ben zaten almıştım. Orta boy pil olması lazım bu. Orta boy kalem pil diye mi geçiyor? <coughs> Kutunun içinde başka bir şey yok. Bu şekilde geldi. İçinden bir de tornavida gibi.
Yani tornavida çıktı bir tane de. Şöyle ufak bir şey. Allah. Şöyle ufak bir şey. Ürünümüz bu şekilde. Ben de hiç kullanmadım. Birlikte öğreneceğiz. Bu ne oluyor? Ha, bu. Evet. Bu şekilde çıkıyor olabilir. Deneyeyim. Evet. Yandaki şu tuşlar üst kapağın çıkmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı göz var. Hepsine mamalarınızı koyuyorsunuz. Ne kadar istediğiniz miktarda, atıyorum yirmi otuz gram falan filan. O şekilde koyuyorsunuz. <clears throat> Heh. Geri bastırıp oturtmanız lazım takarken. Heh, bu şekilde. Şurada mıknatıslı bir yapısı var. Hani kedi, köpek falan kaldırmasın gibisinden. Evet, kolay kolay da kaldırmaz diye düşünüyorum zaten. Hani tuşlara falan ayarını bozabilir. Zaman ayarını. Bu tornavida ne için yarayacak onu da bilmiyorum. Bakalım. <clears throat> Şöyle bir belge çıktı. Neymiş bu? Talimatlar falan. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu olarak bu şekilde bir kağıt çıkıyor. <clears throat> Bakalım pil yeri. Ha tamam. Bu tornavida ile de şu pil yerini söküyorsunuz. Şu şekilde yapalım. Çıktı galiba. Ha tamam. üç tane orta boy pil alıyor. Burada şu şekilde pil almıştım ben marketten. Öyle orta halli bir pil zaten bu. Sökelim bakalım. Şöyle bir, iki, üç. Pillerimizi takalım. Zaten şu arka tarafları böyle yaylı kısımlara denk gelir. Burada pil takma şeklinde gösteriyor zaten. Öyle taktık. Bakayım ayar geldi mi? Evet. Nasıl kapatıyoruz? Bir dakika. Basılı mı tutuyoruz?
Neyse onu ayarlarız. Dur bakayım. Pil haznesini kapatalım. Pillerimiz düşmesin. Dur. Olmadı. Tamamdır. Ürünümüz bu şekilde. Ben kullanmasını bir talimatları okuyayım. Ona göre ben sizlere devam edeyim. Yani videoyu devam ettireyim. Bekleyin bakalım. Arkadaşlar ben biraz baktım. Ee, bu ayar şu şekilde oluyor. Burada on off tuşu var. Bakın. Şöyle bastığınız zaman bir kere zaten bu sekiz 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 rakamlarını görüyorsunuz. Ondan sonra kapanıyor. Tekrar bastığınızda saat dilimi geliyor. Ondan sonra şu e, set diyorsun. E, dakikan yok. Saatin olduğu yere geliyor. Aynen burası saatin olduğu yer. Bir daha set diyelim. Kısa zaman kuralım ben. Kısa bir zaman kuralım. Time. E, bir dakika olarak ayarladım. Ondan sonra tamam. Bakalım. Bir de burada pil göstergesi de var zaten. üç tane pilimizi koyduk. Pil göstergemiz var. Şu şekilde şöyle görebilirseniz. Aynen bu şekilde. Yanında pil göstergesi var. Bir dakikaya ayarladım şu an. Bakalım çalışacak mı? Bu arada sessiz de çalışırsa kedi de ürkmez zaten. <clears throat> Böyle ürünleri çok seviyorum ben aslında. Hani kedime de fazlaca değer verdiğim için evde olmadığım zamanlarda bu çok işime yarayacak diye düşünüyorum. Hani belli bir zaman aralığında vereceğim zaten. Ben mesela böyle dört beş saatte bir falan veriyorum. Evet bak. Kendi kendine döndü gördüğünüz gibi. Sol tarafa doğru böyle dönüyor. Ve çok sessiz. Sesini sustum orada, sesini kaydettiyse iyi. Bayağı bir sessiz çalışıyor. <clears throat> Şöyle yakından göstereyim size ben.
<clears throat> Pil göstergemiz var şu köşede. Dakika. Bakın şu en sağdaki dakika. Şöyle. Sağ taraflar dakika. Mesela elli dokuz dakikaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra sıfırlanıyor büyük ihtimal. Sadece bir yaptım, ötekiler sıfır. Gördüğünüz gibi bir dakikaya ayarlandı. Şu sağ taraf dakika tarafımız, sol tarafı da saat tarafımız. Mesela şu şekilde. Evet, bir dakika daha geçti. Gördüğünüz gibi kendi kendine dönüyor. Evet. Bakın set tuşuna basıyorum. Ee, saat tarafına geçti. Burada time artı var. Bir dakika. Evet, yanıp sönünce time artıya bastım. Gördüğünüz gibi bir saat oldu. bir saat bir dakika. Buradan zamanı arttırıyoruz. Buradan da düşürüyoruz. Time eksi. Mesela bir saat ayarladık. Durdu bu şekilde. Şu an bir saat bir dakika. Dakika tarafını göstereyim. Şuradan gördüğünüz gibi. Mesela bir saat on dakikaya ayarladım. Evet, bu şekilde. Bir de mama koyalım. Şöyle açalım şurayı. İlk önce bir kapatalım. Bastım. Tamam, kapandı. Kenara koyalım. Bu şekilde ayarladık. Takmak için de tekrardan Allah şu şekilde bastırıyoruz. Tamam, yerine oturdu. Şu şekilde. Şu an açık taraf burası. Bu şekilde haznelere mamayı koyuyoruz. Ondan sonra bu açıkta kalanı zaten azar azar koyduğumuz için bunun hepsini tüketiyor ki benim kedim mama kabında hiç mama bırakmıyor yani, hepsini yiyor. Sevdiği bir ürün olduğu için mama. Yani Proplan marka ürün kullanıyorum. Onu bitiriyor zaten. Büyük ihtimal yine de bir üç saatte bir, dört saatte bire ayarlayacağım. Ona, ona göre dönecek.
Bu ürün de bu şekildeydi. Ee, sevdiyseniz veya sevmediğiniz bir yönü varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Ben linkini bırakırım yine açıklamaya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan başka bir ürün incelemesiyle karşınızda olurum inşallah. Kendinize iyi bakın.